Kim bu insanlar dediğimiz zaman eminim siz de onları tanıyor ve biliyorsunuz ama kısaca şöyle. Birincisi Mahir Ayabak, 15 Temmuz'da şehadete yürümüş genç, cesur yürek, güzel insanlardan, arkadaşlarımızdan birisiydi. Yasin Börü yine aynı şekilde dostlar, bu bağlamda aynı değerler ve inançlar çerçevesinde bir kurban bayramında kurban eti dağıttığı sırada bir takım Amerikan emperyal emellerine uşaklık etmekten başka marifeti olmayan terör unsurları tarafından şehit edilmişti. Yine bir diğer unsur, diğer programımızın üçüncü paydaşı, adını atfettiğimiz programımızı diğer kişi, Karadeniz yapılanması içerisinde olan PKK örgütünün bu yapılanma sırasındaki bir faaliyetini jandarmalara deşifre ettiği, ihbar ettiği sırada hayatını kaybeden değerli bir kardeşimiz Eren Bülbül. Yani dostlar, bu gördüğünüz her üç genç de bu toprakların milli ve manevi değerlerine sahip çıkabilmek, bu değerleri ayakta tutabilmek, hayata geçirebilmek adına çok genç yaşta bedel ödemiş ve bu anlamda şehadete yürüyerek çok erken bir yaşta kıyamete kadar bu topraklarda hikayesini tüketemeyeceğimiz, anılarını anlatmakla bitiremeyeceğimiz bir büyük mirası, bir büyük sermayeyi bu milletin omuzlarına yüklemiştir. Ve onların bu yiğitliğini, bu cesaretini asla unutturmayacağız ve her bir neslin gönül ve duygu dünyasında her dem yeniden filizlenmesine bu programları bir vesile, aracı kılmaya çalışacağız. Biz bu anlamda onları unutturmayacağız. Onların hatırasını yaşatacağız. Fakat şu da bir gerçek ki gençlerimizin bu mücadelesi, insanımızın ödediği tüm bu bedellere rağmen yaşadığımız dünyanın ve yaşadığımız ülkenin bir gerçeği var dostlar. Bu gerçeğe de dikkat çekmemek mümkün değildir. Nedir bu gerçek? Biz biliyoruz ki bugün yaşadığımız ülkede bir takım insanlar var, bir takım kitleler var. Bu gençlerin hayatını verdiği, uğruna hayatını kaybettiği değerlere düşmanlık beslemekten, nefret ve öfke beslemekten başka marifeti olmayan ama bu duygu ve düşüncelerini demokrasi, eşitlik, insan hakları, özgürlük gibi bir takım kavramlarla kamufle ederek kendisini gizlemeye çalışan bir takım kitleler var.
Dostlar, bu kitleler eğer bir gezi eyleminde genç hayatını kaybetmişse eğer, o gencin hatırasını ayakta tutabilmek, yaşatabilmek adına ellerindeki tüm imkanları seferber ediyor ve asla onun unutmadık mı unutturmayacağız diyerek her ölüm yıl dönümünde o insanların hatırasını ayakta tutabilmek adına tüm imkanlarıyla seslerini, hançerelerini yırtarcasına dostlar yükseltmeye çalışıyorlar. Zerre kadar şu gençlerin profillerinin, isimlerinin onların profillerinde, söylemlerinde yer almadığını da görürsünüz. Ola ki zamanında hukuksuz kararlar da bir infaz uygulanmış ve bu infazın sonunda Mahir Çayanlar, Deniz Gezmişler infaz edilmiş ve asılmışsa eğer, onların hatırasını yad edebilmek, ayakta tutabilmek adına her yıl dönümde özgürlük, demokrasi, çağdaşlık adına seslerini yükseltirler. Fakat aynı kitleler dostlar, bu ülkeyi 10 yıl boyunca yönetmiş, bu toplumun oylarıyla meşru olarak seçilmiş bir başbakan ve onun kabinesindeki 3 tane bakan ipe çekilmiş ve asılmışsa, birden o kitlelerin derin bir sessizliğe büründüğünü görürsünüz. Gören gözleri görmez, konuşan ağızları konuşmaz, duyan kulakları adeta duymaz olur. Bu kitleler dostlar, bakarsınız ki Güney Amerikalı bir devrimci lideri Che Guevara'yı mevcut sosyal medya profillerinde günlerce paylaşımını yapar, onun kahramanlığından, destansı mücadelelerinden bahsederler. Ama onların dostlar o sosyal medya sayfalarında, bloglarında asla bir Ömer Halis Demir'in fotoğrafını göremezsiniz. Bu ülkenin milli değerleri için, kazanımları için, bu ülkenin bağımsızlığı ve onuru için bedel ödemiş, şehadete yürümüş insanların hatırasından bahsetmek, cesaretinden ve yiğitliğinden dem vurduklarını tesadüf etmek asla mümkün olmaz. Bu insanlar dostlar her yıl Sivas'ta düzenlenen Madımak Otel katliamını yad ederler. Asla unutmadık ve unutturmayacağız. Demokrasi, özgürlük, çağdaşlık adı altında yine seslerini yükseltirler. Ama aynı olayın birkaç gün sonrasında gerçekleşmiş ve 33 tane masum insanımızın katliamıyla sonuçlanmış Başbağlar katliamını ne görürler, ne duyarlar, ne de yad ederler. Söz konusu haksızlığa uğrayan, bu ülkenin mahkemelerinde, sürgün yurtlarında hayatı çürütülen eğer Nazım Hikmet'se her zaman yad etmek, onların sözlerini paylaşmak onlar için bir sorumluluktur, bir siyasi vazifedir. Ama bu topraklarda zulme ve haksızlığa uğrayan, bütün bir hayatı boyunca sürgünlerde, hapislerde hayatı çürütülen kişi, Bediüzzaman Said Nursi ise ne tanırlar, ne görürler, ne de ona yapılan haksızlık ve zulme dair iki cümle kuracak cesareti göstermezler. Ve bu kitleler dostlar ne yazık ki bu ülkenin milli değerleri, onuru ve bağımsızlığı adına büyük mücadeleler veren, şehadete yürüyen insanları görmezden gelir, tanımazlar ve onları bir türlü ağızlarına almaya bile cesaret edemezler. Evet dostlar, bu kitleleri, bu insanların bu tavır ve davranışlarını biz takip ediyoruz ve onları tanıyoruz. Ve artık onların bu ikircikli ve bu milletin değerlerine ve kazanımlarına düşman olan tavır ve davranışlarını çok iyi biliyoruz ve bundan dolayı da takipteyiz. 15 Temmuz darbe girişiminin yıl dönümü dolayısıyla özel gündem oluşturduğumuz için dostlar bu programda bu kitleyi tanımlamaya çalıştım. Çünkü dostlar ülkemizde bir takım darbe yapmaya çalışan dış güçler, bir takım dış dinamikler bu ülkeye darbe yapmaya çalışırken işte içimizdeki bu iki yüzlü, bu ülkenin milli varlığına ve değerlerine düşman olan kitleleri kendilerine dayanak kabul etmektedirler. Kendilerine ortak, işbirlikçi olarak kabul etmektedirler ve onları gerekçe kullanarak, onları vasıta edinerek bu ülkede darbeler gerçekleştirmeye çalışmaktadırlar. Bundan dolayı bu kitleyi size deşifre etmeyi konunun başında bu programın bir sorumluluğu olarak kabul ettim. Evet dostlar, bu kitleler, içimizdeki kitleler her ne kadar özgürlük, bağımsızlık, çağdaşlık cümlelerini kursalar da bu ülkenin milli değerlerini yok edebilmek adına hiçbir yabancı güçle, hiçbir derin yapılanmayla, hatta bu ülkeye düşman olmuş ve silah çevirmiş sınırımızdaki terör örgütleriyle işbirliği yapmaktan, onlarla dostlar dirsek temasına geçmekten çekinmeyen bir ahlaka, yapısal özelliğe sahipler. Dış güçlerin etkisi başlığı altında bugün sizinle paylaşacağım bir diğer konuda Amerika'nın meşhur neokoncusu ve emekli yarbayı Ralph Peter'in hesabındaki açıklamaları. Darbeden sonra diyor ki Avrupa'daki bir takım liderler bu darbe girişimini kınadılar ve ayıpladılar ve Türkiye'nin seçilmiş meşru yönetimini desteklediklerini ifade ettiler. Bunu neden yaptılar? Demokrasi gerekçesiyle yaptılar. Öyle mi? Hayır diyor, yanılıyorsunuz. Yanlış yaptınız. Bu darbe Türkiye'nin İslami bir diktatörlük olmaktan kurtulması için son şansıdır. Yani Türkiye Cumhuriyeti vatandaşının Vermiş oylarla seçilmiş olduğu devlet başkanı meşru yönetimini İslami diktatörlük olarak tanımlıyor. Bundan kurtulması için de bu son şansımızdı diyor. Son şansımızı kaybettik. Hata yapmayalım. Bu darbede rol alanlar iyi adamlardı. Yanlış yapıyorsunuz. Şayet darbe başarılı olsaydı İslamcılar kaybedecek, biz kazanacaktık. Demek ki dostlar, bu ülkede bu darbecileri finanse eden dış güçlerin aklı şu. Bu ülkenin değerleri, bu ülkenin 1000 yıllık tarihi yürüyüşü, bu ülkenin 1400 yıllık son İslam peygamberden almış olduğu ilhamla temsil ettiği dünya üzerindeki evrensel değerler bu insanların, bu kurumların en büyük hedefi. Dert bu. Dolayısıyla bu değerleri ortadan kaldırabilmek adına mücadele veriyorlar. Ve bizim içimizdeki bu mücadeleye sırt dönen, bu ülkede aynen bugün büyük ekranda gördüğümüz ve paylaştığımız gibi isimlerine programımızı atfettiğimiz Yasin Börüler'in, Mahir Ayabakan, Eren Bülbül gibi genç, yiğit, cesur yürek insanlarımızın genç yaşta şehadete yürüyerek bedel ödediği değerleri ortadan kaldırabilmek onların en büyük arzusu ve davası. Dolayısıyla bizim içimizde yer alan ve onların mücadelesine sırt dönen bu akıl aslında dostlar bir şey yapmak istiyor. Bu ülkenin ne çağdaşlığı, ne demokrasi, ne de özgürlüğü kimsenin derdi değil. Onların bir derdi var, o dert de şudur. Bu ülkenin 1000 yıllık bu topraklardaki İslami değer ve kazanımları hedef tahtasına oturtulmak isteniyor. Dolayısıyla bu ülkede şehadete yürümek demek, bu değerleri koruyacak nitelikte bir özveri mücadele ortaya koyan her bir kimlik bu yüzden görmemezlikten geliniyor. Bu kimliklerin hatırası yok edilmeye çalışılıyor. Bu kimliklerin ortaya koyduğu başarılar ve mücadelenin sonunda elde ettikleri zaferler tiyatro denilerek, tezgah denilerek, önceden kurgulanmış bir takım senaryolar denilerek sulandırılmaya, yaftalanmaya çalışılıyor. İşte dostlar, bu bağlamda hepimizin mevcut pozisyonunu sıkı tutmamız, anlayış ve kavrayışımızı doğru ve istikamet üzere tutarak bu rezalete, bu yaklaşıma, bu ihanete asla prim vermeyecek bir dik duruşu gerçekleştirmek zorundayız.